Pişt, pişt, Selim. Selim açma açma o zarfı, açma tamam mı? Ben şimdi hemen geliyorum aşağı. Ben gelene kadar açma tamam mı? Hadi ben geliyorum, hadi bay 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 bay. Selim. Selim, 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 Selim. Aa, Selim'cim. Okumadın değil mi içinde yazanları? Ha, okumadın.
Yo, hayır. Ne var ki içinde? Mektup falan mı?
Neyse bırakalım bunları, biz kendimize bakalım değil mi? Ben buraya şey için geldim. Ee, şey ne için geldim? E, teşekkür etmek için geldim. Yeterince teşekkür edemedim ya, benim şey olmuş.
Ne olmuş?
Ee, beynim sulanmış. Uykusuzluktan.
Sen bir şey söylüyordun. Ne söylüyordun?
Şey diyordum işte, ha, uykusuzluktan beynim sulanmış. Ee, ben, sen de hep benim yanımda oldun bu zor zamanlarımda. Sana e, çok minnettarım, binlerce teşekkür ederim. Allah abim!
Aa, nerede?
Yanlış görmüşüm.
Ya ayrıca Şebnem senin abin mi var?
Yo ama yani bakar mısın, insanın abisi olsa bu kadar benzer. Benim gibi koca koca gözler, okka bir burun, tatlış dudaklar, topuklu ayakkabılar. Neyse, hadi görüşürüz.
Sen de benim için çok değerlisin. Ne olursa olsun, aramızda ne geçerse geçsin, bunu sakın unutma, olur mu?
Hani okumamıştın içindekileri? Adi herif.
Aa Şebnem, bir sakin ol. Kendin söylemek istersin diye düşündüm. Gerçi çok güzel yazmışsın. Gerçekten çok beğendim. Demek ki inat etmeyi bıraktın sonunda.
Hayır canım, ben ölüyorum diye yazdım onları, tamam mı? Yoksa öyle bir şey yok.
Ne?
Ya ben öleceğimi zannediyordum. Siz de beni kandırıyorsunuz zannediyordum. O yüzden baktım sen de perperişansın, bana çok aşıksın. Sen de aşkımdan öleceksin. Gider ayak dedim ki bir sevap point kazanayım da cennete gideyim dedim.
Hı hı, tabii, kesin öyledir.
Ya Allah Allah. İster inan ister inanma be.
Vallahi yazılı itirafı aldım. Bir de sözlüsünü alırsam.
Allah'ım ya Rabbim, ben sana anlatamıyorum galiba. Ölüyordum diyorum. Sırf seni mutlu etmek için yaptım. Baktım tatlı yok çıktı. Ver şunu. Ver. Selim. Selim. Yok, ver.
Hayatta vermem.
Ver şunu.
Aa, sokağın ortasında Şebnem. Bak şimdi şöyle yapacağız. Sen benimle konuşuncaya kadar, yani bana aşık olduğunu itiraf edinceye kadar bu mektup bende kalacak.
İyi. Kalsın o mektup sende. Çerçeveletip asarsın duvarına, böyle bakıp bakıp ağlarsın geceleri. Sözlü itiraf falan yok diyorum. Öyle bir şey yok.
Ya Şebnem, keşke bir de parfüm sıksaydım mektuba.
Ateşle barut yan yana olmaz ki.
Ee, ne konuştunuz Selim'le?
Ne konuşacağız teyzoş ya? Hayır yani ben zaten bir şey olsa sana söylerim değil mi? Yani ben sana aşık olsam çıkarım karşına adam derim, ben sana aşığım derim. Tutturmuş mektupta mektup mektupta mektup. Hayır iyi ki iki bir şey çiziktirdik. Belki ben kurgulamakta yetenekliyim. Yani belki ben Dostoyevski'nin tahtına adayım. Belki Aşk ve Ceza'yı kaldığı yerden yazmaya devam edeceğim değil mi?
Aslında suç ve ceza canım.
Tamam teyzoş bildin neyse ne hayret bir şey ya. Ayrıca Selim'le benim aramda hiçbir şey yok tamam mı? Ya ben ona aşık falan da değilim ya.
E tamam zaten ben bir şey demedim canım.
Deme zaten. Heh, battaniye. Ay canım battaniyem ya. Teyzoş ben şimdi uzanıyorum ve sonsuz bir uykuya dalıyorum tamam mı?
Aman ne biçim laf o öyle?
Şöyle bir laf teyzoş'cum. Uyandıran olursa oyarım. Okey? Gerçi seni oyamam. Saygım var. Sadece çimdiklerim.
Günaydın canım.
Günaydın.
Kendime kahve yaptım, ister misin?
Ay yok teyzoş istemem kahve falan. Önümüzdeki yüzyıl kahve içmeyeceğim, çikolata da yemeyeceğim. Hatta kahve çekirdeği gördüğüm yerde barın barın bağıracağım.
Peki, bağır bakalım. Ee, bu arada Tekin'le konuştum biraz önce.
Ne diyor baba?
İddiayı kazanmışsın. Bir ay dolmuş. Yani çalışıp çalışmama
Alo? Harun Bey merhabalar. <laughs> Ya ben şunun için aradım. Şu dakikadan itibaren sizi, oğlunuzu ve şirketinizi bırakıyorum efendim. <laughs> Evet evet, bana sağladığınız imkanlar için çok teşekkür eder. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Saygılar. Yes! Teyzoş ben gideyim bir kızların yanına falan değil mi? Artık özgürüm ve bir şey yapayım. Yaşasın. Bak yine kayıyorum, yine kayıyorum. Müfit abiye söyledim elli kere ya şunu yapsın diye.